Değerli kat malikleri, kıymetli komşularım merhaba. Ben Kemal Şevketoğlu. Arada sırada sizlere evlerinize konuk oluyoruz. Ama bir bilinç yaratmak zorundayız. Olanları bitenleri açıklamak zorundayız. Bizler koyun sürüsü değiliz. Aklımızla hareket edeceğiz. Değerlendireceğiz, bakacağız. Ona göre karar vereceğiz. Bu çok önemli. Yoksa bir sürünün peşinden gitmeyeceğiz yani. Şimdi biliyorsunuz Kiptaş Yüce Tarla'daki parsel için imzaları almıştı. O teklifini, açıklamasını yaptı, sunumunu yaptı. Hepimiz dinledik. Bunun sonunda Beşli Adi Ortaklık İncirli Caddesi için yeni bir teklif hazırladı. Yüce Tarla Caddesi'nde bir kenara bıraktı. Bir kere zaten böyle bir şey söz konusu bile olamaz bizim için. Bizim için anca beraber kanca beraber. Şimdiye kadar beraber geldik. Bundan sonra da beraber gideceğiz arkadaşlar. Bunun çözümü beraber olacak. Böyle bir şey umarım ki olmaz. Umarım ki olmaz. Şimdi ben yönetime birkaç soru sormak istiyorum müsaade ederseniz. Hangi sözleşme ile kat maliklerini de imzaya çağırıyorsunuz? Bu sözleşmeleri açıkladınız mı? İncelemek için neden dağıtmadınız? Ne saklıyorsunuz? Sözleşmede bir şey mi var? Geçen sözleşmeyi biliyoruz. Burada beş on kişiye imza attıracaksınız. beş on kişi de yazık, üzülürüm yani. Onlara da eski sözleşmedeki ceza maddelerini hatırlatırım. Burayı hızalan sitesine çevireceksiniz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Lütfen dikkat. Arkadaşlar, yönetim planına göre Kasım ayının ilk pazar günü genel kurul yapılması gerekir. Bunu yapmak zorundasınız. Bundan kaçmayın. Bu genel kurulda Beşli Müteahhit grubun teklifi de, sözleşmesi de, Kiptaş'ta ne varsa tartışılır, müzakere edilir. Kat maliklerinin müzakere yapmasından neden çekiniyorsun? Böyle bir şey söz konusu olur mu? Bakarız hep beraber. Nedir, neyin nesidir diye tartışmasını yaparız. Ortak bir bilinç olur. Milleti bu konuşmaları yapmadan milleti bir yerlere sürüklemeye kalkmayın. Lütfen. Ortak bir karardan da lütfen korkmayın. Alacağımız kararlar ortak menfaatler olmalıdır arkadaşlar. Bütün sitenin menfaatine olmalıdır bu. Şimdi yapacağımız iş, bakıyorsunuz, yani bugünkü teknik verilere göre yedi yüz sekiz yüz milyonluk bir iş. Az değil, az bir iş değil. Bu işi yapacak beşli grubun acaba yönetim son mali finansman durumlarına baktı mı? Son verilerini aldı mı? Çok önemli. Sanmıyorum. Kat malikleri beş ayrı firmaya tapudaki arsalarının yüzde kırkını devredecek. Kim bunlar? Beşli Müteahhit Grubu. yirmi sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihli ortaklık sözleşmesine göre bunların sermayesi altmış bin liraydı. Bunun yüzde yirmi beşi Tuna, yüzde yirmi beşi Arıtürk, yüzde on altısı Yurttex, yüzde on altısı Mustafaoğlu İnşaat, yüzde on altısı da Mustafaoğlu Teknik. Bu beş şirkete hisseler oranında ayrı ayrı oranlarla devre yapılacak. İşte herhangi bir aksama, herhangi bir teknik sıkıntı, bir sorun, bir problem olduğu zaman inşaat sırasında bunu çözecek herhangi bir çözüm elimizde var mı? Bu konuyla ilgili sözleşmede herhangi bir madde var mı? Yok. Zannetmiyorum. Bu gerekli düzenlemeler yapılmadan hangi sözleşmeyi acaba kat maliklerine dayatıyorsunuz? Ayrıca başka önemli bir konu var. Bu heyet, temsilciler heyeti. Bir sürü yetkisi var. Kat maliklerinin en az üçte ikisinin imzasıyla seçilmesi gerekir. Bu kadar önemli bir heyet.
Ama oraya ne yazdıkları belli, kim olduğu bellidir. Hangi liyakatta insanlar meslekleri ne, bundan anlıyorlar mı? Yok. Belli mi? Sözleşmeye giderken ben bilmiyorum. Bunlar da kat maliklerine sözleşmeye, yani bunlar belli olmadan siz kat maliklerine sözleşmeye çağırıyorsunuz. Arkadaşlar bu konular genel kurulda görüşülür, seçilir, seçimler heyette ortaya çıkar. Bunlar tartışılır. Kasım ayının ilk pazar günü yapmak zorundalar normalde. Bu genel kurul olmalı, çok önemli bir genel kurul olacak. Bundan kaçış yok, kaçamazsınız. Öyle kat maliklerini otellere, efendim kebapçıya çağırıp sözleşme imzalamaya çağıramazsınız. Böyle bir şey olmaz. Bu işin yeri genel kurul. Genel kurulda konuşulacak bunlar. Herkes aklını başına alacak. Öyle milleti yakmaya kalkmayın. Arkadaşlar ben size çok önemli bir şey söyleyeyim. Bakın Kiptaş için toplamda yüz yirmi kişide seksenin üzerinde imza var. seksenin üzerinde. yüz yirmide seksenin üzerinde. İncirli parselindeki imzalar bizim kırk. Kiptaş'ın teklifini açıklaması için dört tane imzaya gerek var. dört kişi. dört kişiyi bekliyoruz. Bana sorarsanız yani niye bekliyor? dört kişinin şeyini mi bekleyeceğiz biz? Kiptaş'ta açıklamasını yapsın istiyorum ben de. Yani niye bunları bekleyeceğiz? Ama sayılar bu. Lütfen. Zaten aldığımız sayılar sadece teklifleri almak için, sözleşme imzalamak için de değil. Tekliflerini açıklamasını istiyoruz. Bu dört kişiden de lütfen rica ediyorum. Gelsinler Kiptaş için ver arkadaş teklifini, ver bakalım ne veriyorsun görelim biz de desinler. Bu işi hep beraber tartışarak yapacağız. Genel kurulda konuşacağız. Eskiden olduğu gibi ortak karar alacağız. Heyetimizi ortak olarak seçeceğiz ve bu yolda ilerleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi aldım. İnşallah her zaman söylediğim gibi inşallah sonunda hayırlısı olsun. Teşekkürler.